Türkiye'nin dünya siyasetindeki en önemli etki alanlarından biri de şüphesiz siyasi ağırlığıdır. Bir numaraya savunma sanayindeki gelişmeleri koyarsanız, iki numarada şüphesiz siyasi gücünü koyarsınız. Çünkü Türkiye dünkü devlet değil. Coğrafi konumu ve kadim tarih geçmişiyle kökleri Balkanlardan Orta Doğu'ya, Asya'dan Afrika'ya kadar uzanan ve gölgesinde tüm mazlumların huzur bulduğu ulu bir çınardır Türkiye. İşte bu ulu çınarın kapısı tekrar çalındı. Rusya-Ukrayna savaşında barışın son umudu yine Türkiye oldu. Yine Türkiye oldu diyorum çünkü Türkiye iki bin yirmi iki yılındaki İstanbul'daki barış görüşmeleri ve Tahıl Koridoru Anlaşması'nın da mimarı olmuştu. Ne yazık ki o barış görüşmeleri Batılı ülkelerin Ukrayna'ya verdiği yoğun ama aldatıcı destek ve Rusya'nın Kırım'ın Rusya'ya ait olarak tanınması ile Donetsk ve Luhansk'ın bağımsızlığının Ukrayna tarafından kabul edilmesini istenmesi yüzünden gerçekleşmedi. Bazı ek gerekçeler de var tabi ama temelde bu iki sebep daha ağır bastı diyebiliriz. Fakat köprünün altından çok sular geçti. Savaş haritası o günden bugüne Rusya'nın ilerleyişi ve Ukrayna'nın sürpriz Kursk saldırısı ile değişti. Tabi sonrasında Rusya karşı taarruz başlatarak kayıplarını telafi etti ama ne olursa olsun her iki tarafta çok ağır zayiatlar verdi. Bazı kaynaklara göre savaşın başından beri Rusya'nın ölü ve yaralı asker sayısı toplamı dokuz yüz altmış beş bin civarı olurken Ukrayna'nın ölü ve yaralı asker sayısı toplamı ise dört yüz yirmi iki bin civarı oldu. Savaşa sonradan dahil olan Kuzey Kore askerleri veya buraya gelmeyin diyen Çin vatandaşlarını saymıyorum bile. Yani diyeceğim o ki her iki tarafta çok yıprandı. O yüzden belki de adil bir barışın son umudu Türkiye oldu. Putin savaşı sona erdirmek için müzakerelerin tekrar İstanbul'da yapılması gerekir diye bir teklifte bulunmuştu. Tam da Avrupa devletlerinde Rusya'ya daha fazla yaptırım uygulayalım tartışmaları yaşanıyorken. Ne tesadüf değil mi? Zelenski de on beş Mayıs Perşembe günü Ankara'da olacağını ve Putin'in de Türkiye'ye gelmesini bekleyeceğini söylemişti. Putin'in gelip gelmeyeceği hakkında bir bilgi yoktu. En nihayetinde kendisi gelmedi ve görevlendirdiği bir heyet İstanbul'a geldi. İşte sorunun kıvılcımı da tam da burada alevlendi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Ukrayna'nın müzakereler için üst düzey bir heyet ile geldiğini ve Rusya'yı eleştirerek Rus heyetinin seviyesi adeta bir aldatmaca dedi. Rusya Dışişleri Bakanlığı sözcüsü ise Zelenski'nin açıklamasına tepki göstererek Zelenski'nin palyaço ve başarısız olduğunu söyledi. Bunun üzerine Ukrayna tarafı ise Putin'in Türkiye'ye gelip Zelenski ile savaş sonlandırmak ve barışı sağlamak için ciddi bir görüşme yapması yerine Rusya, Ukrayna Devlet Başkanı'na kişisel hakaretler yapıyor. Rusya Dışişleri Bakanlığı alay konusu haline ilk kez gelmiyor. Ayrıca Türkiye'deki heyet Rusya Dışişleri Bakanlığı'nca yönetilmiyor. Onların görevi Moskova'dan havlamak dedi. Ayrıca Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ise Zelenski'nin acınacak biri olduğu ve İngiltere tarafından yönetildiği yönünde açıklama yaptı. Tüm bu açıklamanın ardından neticeye bakacak olursak her iki tarafın da birbirine yaptığı bu ağır hakaretler dünya diplomasi tarihine geçti.
Sonuç olarak dostlar, görüşmelerde sadece esir takası yönünde bir anlaşma sağlansa da en azından bir ilerleme kaydedildi ve bundan sonra görüşmelerin de devam edeceği kanaatindeyim. Tabi burada bizim için en önemli olan konu barış görüşmelerinin Türkiye'de olması, yani her iki tarafında Türkiye'ye olan güveni. Örneğin bu barış görüşmelerinin Avrupa'da herhangi bir ülkede olma ihtimali var mıydı? Hepimiz biliyoruz ki Putin hiçbir Avrupa ülkesine güvenip heyet göndermezdi. Tam tersini düşünün. Görüşmelerin bir Asya ülkesinde, mesela Çin'de olma ihtimali var mıydı? Muhtemelen bu sefer de Ukrayna heyet göndermezdi. Yani diyeceğim o ki Türkiye her iki tarafla da irtibatı olan ve siyasi ağırlığı bulunan tek ülke. Üstelik Rusya-Ukrayna arasındaki toprak kavgasında örneğin biz Kırım'ın Ukrayna'ya ait olduğunu söylüyoruz. Yani bu konuda Rusya ile taban tabana zıtız. Lakin ne var ki buna rağmen Rusya ile görüşmeye devam ediyor ve Ukrayna ile aralarındaki barışa katkıda bulunuyoruz. İşte ilkeli olmak da buna denir. Karşındaki kim olursa olsun fikir birliğiniz olmasa bile eğer ilkeli bir duruşunuz varsa her ne olursa olsun takdir toplar ve güven verirsiniz. Türkiye'de bu konuda yıllardır süregelen omurgalı dış siyaseti ile tüm dünyaya örnek oldu. Bir imparatorluk varisi olduğunu ve altı yüz yıl adaletle hükmettiğini tekrardan hatırlattı. Bu hatırlatmanın en güzel örneği de şüphesiz Rus-Ukrayna heyetlerinin İstanbul'da Osmanlı'dan kalan Dolmabahçe Sarayı'nda bir araya gelmesiydi. Burada verilmek istenen mesaj bir devlet geleneği olan ve adaletine güvenilir büyük bir devletin ancak barışı sağlayabilmesiydi. En azından ben böyle düşünüyorum. Siz de bilmem. Fikirlerinizi yorumlara yazın. Sonuç olarak videoyu uzatmadan Rusya-Ukrayna savaşındaki rolü ile ülkemizin konumunu görecek olursak, Türkiye siyasi ağırlığı ile hem kendi bölgesinin hem de tüm dünyanın gündeminde. Yıllardır süregelen ilkeli dış siyaseti ile nüfus alanını günden güne büyüten Türkiye, bir zamanlar tüm dünyaya adalet ile hükmeden imparatorluk varisi olduğunu herkese yeniden hatırlattı. Dolmabahçe bilinçaltı mesajı bunun en büyük kanıtıdır. Allah'a emanet olun dostlar ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.